Arkadaşlar selam, çok kısa vaktinizi alacağım. Bu videoda 50'den fazla mod kurduğumuz Project Zomboid'e yaralı olarak başlıyoruz. Biz bu seriyi canlı yayınlarda oynuyoruz. Katılmak isterseniz gereken linkler açıklamada. Videoyu beğenirseniz de bir like'ınızı alırım. İyi seyirler.
Bireysel hatam yüzünden ölürsem tilt olup bağırıp çağırmayacağım.
Kanka
Yayındayız değil mi? Bir şeysel hata diyecektim ben ona.
bak o a**imin papağanını ya kafese koyarsın ya da ağzına sokarım o papağanı.
Ama ne yapayım ki oğlum, papağan kaçıyor arada ya.
Abicim kaçırma, kafesinde dursun.
Yapabilirim papağanı.
Oyun boyunca böyle Ahmet Mahmet diye seslenmek yerine işte Archie, Puxi, Reo diye seslenirsek birbirimize.
Seslenirsem de piçim bak. Çok açık açık.
Anladın mı? Öyle bir şey bana bir Archie derse kuzen.
Ben sana Archie hayatımın hiçbir evresinde demeyeceğim.
<laughs> Bana bir Archie derse kuzen. O şey bozuluyor.
Hayatımın.
Şey, o kadar Punisher'ız Archie diyoruz bir anda Reo şey diyor. Burak! Burak! Kırılışın içinde Burak falan diyor arkada. Anladın mı?
Sana açık ve net bir şey söyleyeyim mi? Sana Archie diye seslenirsem de piçim piç.
Demen lazım ama kanka.
Ben de en büyüğüm.
<laughs> Reo'ya bak çırılçıplak.
En büyük ya.
Bakmayın götüme, bakmayın, dalga geçiyorlar benimle. Beyler hadi çıplak çıplak sizi bekliyorum. Ya yapma yapma şunu yapma.
Senin o var ya şimdi.
Harbi var ya boğazını tutacak.
Ne koydum?
Şu <laughs> Acun'un kovduğu bir tane adam vardı ya kanka, kuşunu dövdüğü için atılmıştı eleman.
Bir iki kere yap yeter işte. Salak gerçekten onun gibi hareketler yapıyor.
<laughs>
Ne yapıyor oğlum?
Oğlum eski texture'larda ben daha yakışıklıydım. Texture'lar yenilenince ben çirkinleştim ya. Baksana abi, bu ne amına.
Benim niye harcana? Lan.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Burak yanımda doğdu. <laughs>
Ben de doğdum ben de. Punisher doğdu Punisher. Dur dur Punisher doğdu Punisher.
Punisher'a bak amına. Punisher'a bak amına.
Punisher doğdu pipime bak. Oğlum ne kadar minik pipim benim.
Azat geldi, bu ne amına.
Bu ne
Azat geldi, bu ne amına koyayım, koptu.
göte bak amına koyayım.
Level 1 Punisher beyler, level alacak daha ya, level alacak daha.
Level 1 serseri gibiyim şu an amına.
Ekrana bir dönsene. Oğlum pipin niye o kadar küçüksün?
Kuzen benimkini bu kadar küçük amına koyayım.
<laughs>
Abi tişörtüye giymiş. Bu tipler ne abi?
Nasılım beyler?
Of. Of.
Nasılım?
Of.
Nasılım?
Burak bunu nasıl yaptın lan bu arada?
Bu nasıl Punisher avradım?
Baba biz ya oğlum.
Oğlum üstüme giyecek miyecek bir şey verin amına koyayım.
Ya baba biz bu tiplerle nasıl hayatta kalacağız ya?
Ahmet'te kilotlu çorap var amına. Of. Hayır.
Aa Woodcraft, Woodcraft eve gelin, dersi kaçırmayın.
Lan oğlum böyle mi dinleyeceğiz kanka? Bir etik kurallarımız olsun. Bu ne abi, ne kadar iğrenç duruyoruz.
Nasıl yani?
Lan çıplağım ben.
Ya ne yapayım?
<laughs> Nasıl ne yapayım?
Ya baba senin adın Azat olsun ne olur ya.
<laughs> Hayır hayır. Level 1 Punisher'ım ben.
Beyler bir şey girdi, bir şey evin içine bir şey girdi, gördünüz mü?
Ne girdi? O kim? Dur dur ben hallederim. Çıkın.
Azat dersi dinle Azat.
I'm a Punisher. I'm a fucking Punisher.
Burak biri daha geldi Burak.
O biri daha geldi.
Lan! Kanka bir. Arkamdaki kalktı.
Lan bu ölmemiş. Gerizekalı Burak, bunu öldürmemişsin sen.
Kanka ısırıldım.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi ısırıldım lan. Bu nasıl Punisher? Bu kaç? Nefes alamıyorum dedim.
Burak o ne lan, Burak o ne?
Nefes alamıyorum. Oğlum beni harcarsınız siz bugün işte.
Burak o ne? Geldiniz mi bu eve?
Şimdi yanındayım senin. Niye kapattın lan yere?
<laughs> Kanka korkumdan kapattım.
Vaz mı geçtin amına?
Neredesiniz?
Korkumdan kapattım.
Neredesiniz?
Bir alttaki evdeyiz abi.
Neredesiniz?
Girdik girdik.
Bir alttaki evde mi?
Kanka bu evin mutfağı yok.
Durun çocuklar geliyorum.
Aa!
Burak hatırla bu evi kanka. Burak hatırla bu evi.
Durun çocuklar geliyorum. Bu evi bilen bilir bu arada. Durun geliyorum abi.
Evet evet.
Ahmet sen niye eline silah tutuyorsun da sıkmıyorsun onu?
Sıkayım mı?
Senin ben kafanı sikeyim.
Ya oğlum başımıza bu eve girelim de üstüme başıma bir şey buldum. Oha koltukta biri mi var lan?
Oğlum.
Yo.
Pardon. Oo, içeri biraz online.
Aklım çıktı Burak.
İçeri birazcık online baylar. O ne abi?
Tamam.
Vurmamaya karar verdim ben galiba.
Benim savaşacak bir silahım yok.
Oğlum koltukta oturan kim?
Koltukta kimse oturmuyor kanka. Yastık o.
Ben de oturuyormuş gibi gördüm bu arada, yastıkmış. Ben diyeyim size.
Kanka buraya 100 kişi geldi şu an. Evi hızlı lootlayıp
Çıkalım mı?
Zombi var, onları fightlıyorum.
çıkalım.
Var mı güzel bir şey?
Hızlı lootlayıp çıkalım. Bakıyorum.
Yok gibi. Kalem malem var.
Ya elimize şöyle bir silah milah bir şey olsa.
Beyler kapı kırıldı. Cam. Oo fuck. Çıkın çıkın.
Tüy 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 Burak tüy Burak tüy.
Doldu hocam. Değişiklik hakkımız da doldu.
<clears throat> Ben hemen şurayı çekleyeceğim.
Müzik. Oğlum bu müzik modla mı geldi lan? Fuck, bu müziğin güzelliği ne?
Üste doğru mu gittiniz, diğer çite mi?
Diyorum.
Bir sağdaki ev Burak. Bir sağdaki ev.
Ben bir soldakine girdim lan o zaman.
Bu ne ya? Bu ne ya amına koyayım?
Sağdaki.
Oo, Ahmet online.
Kanka ben girebildim ya.
Sağ çapraza gidelim.
Bastım.
Sağ çapraza gidelim. Ama stealth kalın ki. Burak sen gerçekten fazla fark edileni aldın mı?
Ben sağdaki evdeyim. Efendim?
Sen o fazla fark edilme olayını aldın mı harbiden?
Aldım aldım. Ama şey değil ya.
Ha, yarrağı o yüzden yiyoruz, ben sana söyleyeyim.
O kadar etkiler mi ki ya?
Bu evde kötü kanka.
Etkiler etkilemez olur mu oğlum amına? Ahmet bir sağa daha gittim ya.
Raul cadde üstü. Cadde üstü sol. İki sol.
İki soldaydı. Şu an olduğum yer, gelsene. Gör beni.
Geldim ben arkandayım. Ama benim çar susadı.
Ben sizden çok ayrıyım. Sizin yanınıza gelmem lazım. Sağlı gittiniz değil mi siz?
Evet.
Abi tamam, nereye gittiğinizi gördüm.
Ne oldu? Kim yaptı onu?
Bir yerden alarm çalıyor.
Vallahi ben yapmadım.
<clears throat>
Bizden mi geliyor şu an? Abi galiba bizden geliyor.
Raul çıkalım.
Ben yoldayım yani, size yürü.
Çıkalım çıkalım. Çıkalım çıkalım olabilir, evet bizden olabilir.
Çıktık.
Abi sizin evin oradayım.
Burak o evde alarm çaldı.
Kanka bir yan evine daha gittik biz onun.
O evde alarm çalmaya başladı.
Abi pencereyi hemen perde.
Dur dur, ben geleyim ben geleyim. Kapatma.
Ay senin ben amına. Aç.
Ne olur üstüme başıma bir şey bulayım artık ya.
Üstünü başını iftar sikerim.
Sana dedik oğlum. Allah Allah.
Beyler, beyler öldüm. Ağır kesik kan kaybı. Bir dakika.